NATO'nun bu savaşa dahil olması 3. Dünya Savaşı'nın önünü açar. O riski, o ihtimali çok yüksek kılar. Dolayısıyla bu doğru bir karar NATO'nun orada dahil olmaması. 3 tane Doğu Avrupa ülkelerinin devlet başkanları tren vasıtasıyla Kiev'e ulaştı. Orada Zelenski ile buluşmaya gitmişti galiba. Şimdi onların şöyle çok sorumsuzca bir açıklaması oldu. Yani NATO'nun devreye girmesi lazım. İşte hava sahasını kapatması lazım. Yani hava sahasını kapatmak bir ülkenin orada angaje olan karşı taraf Rusya'yla o hava sahası üzerinde savaş anlamına geliyor. Dolayısıyla NATO burada gerçekten de savaşa taraf olmuş oluyor. Hatırlarsanız Kuzey Suriye'de Türkiye yıllardır tampon bölgesi ve hava sahasının kapatılmasını talep ediyordu. İşte orada biz işte savaş genişler falan, orada bile orada bir 3. Dünya Savaşı tehdidi olmamasına rağmen Batılılar çok temkinliydi orada. Yani keza burada olacaklar. Özellikle Almanya ilk etapta biliyorsunuz ne hem kendisi silah göndermek istemedi ne de başka ülkelere sattığı silahın üçüncü ülkelere gidişinde onayı gerektirdiği konularda bile onay verme eğiliminde değildi. Gerçi ilk etapta verdi Hollandalıların bazı Almanların aldığı silahı göndermesini ama ondan önce İngilizlerin hava kargosuyla gönderdiği uçakları Alman hava sahasına bile sokmadı. O kadar ileriydi yani tarafsızlık anlayışı Almanya'nın. Tabii ki burada baskı arttıkça, ABD'nin baskısı arttıkça önce Kuzey Akım 2 projesini rafa kaldırıldı. Ondan sonraki süreçte savaşın tabii o çok ciddi gaddar tarafının görüldüğü an itibariyle o hep diyoruz ya medyanın işte bu resimlerin gücü diye orada o konuda da geri adım attı ve direkt silah gönderme kararı aldı. Ayrıca Avrupa için artık savaşı hissetmeye başladığından dolayı psikoloji olarak orada Alman toplumunu rahatlatmak açısına devasa askeri gücünün güçlendirme programı başlattı Almanya. Sadece işte bu özel fonla değil, o 100 milyar euroluk fonla değil, onlarca yıl ABD'nin talep ettiği Almanya'dan gayri safi yurt içi hasılasının %2'sini savunmaya harcama konusunda son zamanlarda baskı bile yapmıyordu ABD.
Onu bile yasal bir düzlemde devreye sokup bundan sonraki süreçte artık öyle bir sorumluluk üstlendi. Alman ordusunun modernizasyonu nedir? Güç projeksiyonunun artırılması. Ama güç projeksiyonunun artırılmasından önce burada çok eski yani emekli generalleri dinledik. Almanya yani kendisini savunma konumunda değil. Yani enkaz içerisinde Alman ordusu. Dolayısıyla ona çeki düzen vermek için ancak bu paralar yetecek. O da 5-10 sene alacak. Bu bir psikolojik bir operasyonda Alman hükümetinin haklı olarak tedirginlikleri biraz az da olsun ortadan kaldırmak adına silah satımından tutun diğerlerine olaylar olsun Yeşillerin onay vermesi oldu. Hatırlarsınız 98'de hükümet kurduklarında bu pasifist anlayışı Kosova Krizi savaşına girmekle birlikte onu mezara gömdüler o <laughs> görüşlerini. İkinci bir aşamada bu şekilde aktif bir savaş taraftarı veya işte savaşa silah gönderme bağlamında benzer bir çizgi içerisinde Yeşiller. Onların da hep kaderi zaten. Her geldiklerinde bir savaş oluyor. Yeşillerle o sosyal demokratlar ortak oluyorlar. Taviz vermek zorunda kalıyor. Onu da o şekilde belirtebiliriz. Nihayetinde Avrupa Birliği tehdit algısı yükseldi. Bu bağlamda birlik sağlandı. Bundan sonraki süreçte dış ve politikalarını ve özellikle güvenlik politikalarını daha ahenkli bir şekilde daha üst seviyeye getirme gayretinde olacak Avrupa Birliği.